Soruda bize on ikigenin çevrel çemberinin var olduğundan bahsediyor. altı tane dört kök üç, altı tane de dört birim uzunluğuna sahip e, kenarı varmış. E bunları böyle e, şekildeki gibi paylaştırabiliriz. Yani e, bir tane dört, bir tane dört kök üç, bir tane dört, bir tane dört kök üç olacak şekilde yan yana koyabiliriz. Şöyle. Şurası dört kök üç uzunluğunda, şurası dört olsun. Burası dört, şurası dört kök üç olsun gibi. Yani bu şekilde yazabiliriz. E, o halde şunun içerisindeki düzgün altıgen olur bakın. E, bunların her birisinin açısı da birleştiğinde şu kısım her birisinin açısı da altmış derece olur. üç yüz altmış bölü altıdan dolayı bunlardan şu görünümde altı tane e, üçgen oluşturabiliriz. E, o zaman şu açı bir tanesi altmış görüyorsa görmediği yay üç yüz altmıştan çıkardık. E, üç yüz derece. Yarısı çevre açı yüz elli derece olacak. Şurası otuz derece. otuzun karşısındaki iki, altmışın karşısındaki iki kök üç. Pisagor'dan altı kök üçün karesi yüz sekiz, ikinin karesi dört, yüz on iki. Şurası kök yüz on iki olur. E şimdi iki parçadan oluşuyor. Bir şu üçgenlerin alanı var. A diyelim bunlara. altı tane bu A'dan var. Bir de düzgün altıgenin alanı var. Düzgün altıgenin alanı altı tane A kare kök üç bölü dört. altı tane A kare yüz on iki kök üç bölü dört. Artı altı tane şu üçgenin bir tanesinin alanı dört kök üç çarpı iki bölü iki. dört kök üç çarpı iki bölü iki. Şunlar gider. Şunları da sadeleştirirseniz yüz doksan iki kök üç bulunur.